Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Backrooms diye bir oyun oynuyorum. Arkadaşlar bu dünyanın en en korkunç korku oyunuymuş. İçinde bir canavar var. Neyse, sorgulamayacağım. Direkt play diyeceğim. Bu müzik de. Bu ne lan? Ana, burası neresi la? Anne, burası mı Backrooms denilen yer? Çıkış kapısına gidelim. Niye açamıyorum? Anam, telefona bir şeyler oluyor. Kod on altı kırk sekiz. Hallederiz. on ee, aga be. Altış sayısı yok. Bu ne? Neyse. Hmm. Orada bir şey var, orada bir şey var. Arkadaşlar yemin ederim orada bir şey var. Şu kenara geçeyim. Buralarda. Allah arkadaşlar şimdi altıma sıçacağım. Arkadaşlar Gamers Türk diye bir YouTube kanalı var. Onu kanalı da takip etmeyi unutmayın. E, Onu, onda da bir sürü Backrooms videoları var. Oradan da erişebilirsiniz. Abi altıma sıçacağım. Yemin ederim altıma sıçacağım ha. Bak böyle bak Slenderman'dan değil, Granny'den değil. Slender'ın annesi. O ses neydi? Arkadaşlar belki videoyu şimdi kapatabilirim. Bilmiyorum. Abi burada saklanacağım ben. Ya da arkadaşlar videoyu dört dakika veya üç dakika yapabilirim. Ya da dört dakika mı? Arkadaşlar bu ses ne? Yemin ederim.
Arkadaşlar ödüm koptu. O ne lan cidden? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kusura bakmayın, kısa video oldu. Aa, şu şapşik canavar yüzünden. Bu nasıl tip lan? Senin ben tipine Allah'ım ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Eğer korktuysanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da beğendiniz mi bilmiyorum. Hadi iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah sizin inşallah siz bu böyle yerlere düşmezsiniz. İnşallah.